Herkese yeniden merhaba. Stranded Deep'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Nefesimizi daha fazla tutmamıza yarıyormuş. Şundan yapabiliriz. Bir tane coconut flask. Ben hep şey var yok mu acaba diyordum ya, nefesimizi daha fazla tutabilmemiz için. Bu sayede oluyormuş. Hemen bundan yapalım. Evet, buraya geldi. Şimdi bunu içmeyeceğim. Killeri de şöyle, bunları bir bırakayım. Gereksizleri. Şu odunu bırak. Aslında şunları bir al. Bunlardan spear yapalım. Ha, spear'ımız da vardı aslında. Şuradan hemen birkaç spear yapalım. Derinliklerde bulabiliyormuşuz. Şunu bırak. Şunu da şimdilik bırak ve şununla toplayabiliyormuşuz killeri. Bunun için şu an saat kaç? 12. Dalabiliriz. Derinlere dalmamız gerekiyormuş. Killer o şekilde bulunabiliyormuş. Köpek balığı avlanabiliyormuş. Ayrıca ben şunu da kullanmak istiyorum. Nerede o? Boşuna yapmadım yani. Şu anda sonra bakarız. Şunu almayı unuttum. Şunu ve şunu da alalım. Bir deneyelim. Biraz ilerleyelim. Köpek balığı falan avlamaya çalışalım. Hem bu sayede de avcılığımız da gelişmiş olur. Bunu neymiş? Kalp atışını yavaşlatıyormuş. Nefes almayı da 3 saat kadar daha artırıyormuş diye anladım. Bunu bir içelim. Ve köpek balığı burada. Hemen saldıralım. Niye kaldım? Heh. Vurdum. Spear'a geçelim. Nerede o şimdi? Hii, arkamızda.
Boşa gitti. Hii, bizi ısırdı. Yandık. Kalmadı. Koş. Neyin var şimdi? İyi, ısırdı ama şey olmamış. Sıkıntı yaşamamışız. Kanamamız falan yok. Onu hemen geri bulalım. Öldürelim çünkü canı bayağı azaldı anladığım kadarıyla. Ve ben tekrar suya gireceğim. Saat 7. Şunlara basmadan gidelim.
What's wrong with me?
Evet, şimdi elimize bir spear grubu alalım. Ve eğer denk gelirsek köpek balığı avlayalım. Nerededir acaba? Evet. Vurdum. Ay. Peki o bir daha nereden gelecek acaba? Nereden karşımıza çıkar sizce? Nerede beklemeliyim? Yoksa kaçtı gitti mi? Nerededir? Nerededir? Hani önceden sürekli karşımıza çıkıyordu. Şimdi nerede? Yok. Evet. Yok, buna işlemiyor. Bunu attığımda boşa gidiyor ya. Heh, buldum. Al. Sen git be. Kocamansın. Köpek balığı kadar büyüksün ama köpek balığı değilsin. Şu varilleri de alabiliriz aslında sonradan. Hadi nereye gittin? Heh. Kaçtı. Evet, bir daha vurdum. Tiger Shark. O ısırdı. Evet, öldürdüm. Ve hayır. Kesmeseydim. Neyse, kestim.
Oh, it's disgusting.
Disgusting değil, biz onu yiyeceğiz. O bayağı et çıktı. Dördüncü kere. 4, 5, beşinci kere. Beşinci kez. 6. Keşke kıyıya götürseydik bunu.
Üzerindeki okları da alalım. Spear'larımızı. O hepsi yere düşmüş. Çok iyi. Kaybolmadı. Ve harika. Large fish meat diye şeyler çıktı. Köpek balığından. Şimdi ben clay arıyorum. Hatta öncesinde de şunu şuraya bir yerleştirsek. Bunun içine bunları koysak. Deri de bulmuşuz. Çok iyi. Derileri de gelmiş. Onlardan da o hani derimiz eksikti, nasıl bulacağız, hayvan öldürmemiz lazım diyordum ya. Buradan herhalde tamamlayabileceğiz. Şimdi gelelim kil aramaya. Hazır köpek balığı yokken. Ne kadar sürede spawn oluyorlar bilmiyorum. Yorumlara yazarsanız sevinirim. Burada da yok. Şu kil buldum. Evet, şu. Şu renkteki kaya parçası gibi bir şey. Umarım bizi zehirleyecek bir cisim yoktur etrafta. Çok iyi. Hepsini alalım şimdi. Topla topla topla. Bu kadar mı? Yok. Aa, böyle toplaması zor oldu. Boğulacağız. Unuttuk. Tekrar dalalım ve clay bayağı varmış. Ama gözümüzden de kaçıyor şu an. Göremiyorum. Eyvah. Bir şeye dokundum. Gene zehirlendik. Tüh. Aa, şey bitti mi? Nefes şeysi. Uzatıcısı. Ne zehirledi bizi ya az önce? Clay de topladık. Clay de şöyle bir şeymiş. Varsa birkaç tane daha. Şu da clay'e benziyor. Evet, clay. Hemen bunu da kıralım. Umarım bir şey yine bizi zehirlemez. O balıklar da problemli. Hemen gelip zehirliyorlar. Yüksel. Hemen nefes al ve clay'leri topla. Yüksel. Nefes al. Ve clay'leri topla. Daha kaldı mı acaba? Kalmış. Başka var mı acaba? Galiba yok. Şunu da galiba daha derine almamız gerekecek.
Şunun yanına aldık diye aklımızda tutabiliriz. Açtık mı biz bunu? Açtık. Hop, physical olarak güçlendik. Level atladık. Bir clay daha varsa onları da aslında toplayabilirim. Öyle gidebilirim. Şunu toplayalım. Ve başarım kazandık. Bunu alabiliyor muyum? Evet, götürebiliyorum. Şu balığı tutup götürelim. Çık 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 çık. Evet, buraya bırak. Kocaman balığımız var. Ve ben zehirliyim. Dur, o işi hemen halletmem lazım. Git be. Hemen şuradan kendimize antidot yapalım. Tamam, bırak. Bir şey bırak. Heh. Spear'ları bırak. Ben niye böyleyim? Aa, dur. Hemen şunları bırak. Bir şey oldu bana. Heh. Niye iki büklüm kaldım onu anlamadım. Zehirlendim. Kolumun haline bakın. Delik deşik oldu. Hemen antidot yapalım. Bunu içelim ve birazcık canımızı yükseltmemiz lazım. Kocaman bir balık. Ben burada yokken bu yengeçler hemen istila ediyorlar her yeri. Hemen şuradan 2, 3, 4. Kuşlar da yakalanmış bu arada. Şunu yakalım. Etlerimizi hemen pişirelim. Bunu bırak. Hop hop hop. Bunları alalım. Yenilerini pişirelim. 1, 2, 3. Harika. Bunları hemen yiyelim. Canımız yükselsin. Şunu birazcık kesebiliriz.
Gross.
Medium bu da. Hayır, geri tak. Bir tane daha keselim. Kocaman balık. Köpek balığından da büyük gibi geldi bana ama bitti. Köpek balığından çok daha fazla et çıktı bu arada. Şu clay'leri şuraya bırakıyorum. Şuna bakacaktım. Güzel bir sürü eşyamızı da o zaman da koymuştuk içine. Şunu da daha karanlık olan bir yer varsa oraya bırakalım. Şuraya bırakalım. Duct tape bulmuşuz. Onu buraya bırakalım. Hammer'ımız var. Bunu bırakalım. Bu hammer'ların da kullanım şeyi var mı acaba? Galiba var. Coconut flask'ı bırakalım. Deri var. Bu deriyi bırakalım. Şunun yanına.